Pavlonya Türkiye sahadan herkese selamlar, sevgiler ve saygılar. Yeni bir test için düzeneğimizi hazırladık. Daha evvel yanma eşiği ile ilgili bir çalışma yapmıştık. Onu sergiledik. Bu sefer de üç farklı ağaç kerestesini düzenek hazırlayarak birazdan işleme alacağız. Sol başta çam ağacı kerestesi var. Ortada pavlonya ve sağ tarafında kavak ağacı kerestesi var. Pavlonya'nın yanma eşiğinin yüksek derecelerde oluşması ve alevsizlik nedeniyle yangınlarda özellikle Allah muhafaza etsin, Allah o tür olumsuzluklardan hepimizi korusun diyelim. Öyle dua edelim. Bu alevsizlik özelliği yangınlarda tehlikeyi minimum vaziyete getiriyor. Onu şu anda deneyimleyip birlikte görmüş olacağız. Ateşimiz harlandı. Közü çevresini eşit şekilde yaydık. Şimdi düzeneği kurmaya geçiyorum. Düzeneği kurduk. Alttaki sıcak e, oldukça yüksek. dört yüz derecenin üzerinde büyük ihtimalle. Tutuşmalar başladı. Çam odunundaki alevlenmeyi daha fazla görebiliyoruz. Bu sırada e, kavak ağacımız da, kavak kerestemiz de bayağı bir alevlendi. Şöyle zeminini de göstereyim. Şu alevli kısımları alıyorum. Şu anda altı tamamen boş. Pavlonya odunumuzu görüyoruz. Kesinlikle alev yok. Isı gördüğünde karbonlaşma özelliği çoğalıyor. Yani kararıyor fakat e, tutuşma alevi oluşmuyor. Alevsizlik Pavlonya'nın artı bir özelliği. Ve bu durumda yaşam mahallelerinde veya yangına muhatap yerlerde, çevrelerde Pavlonya ile ile yapılacak imalatlar e, büyük şekilde zararı en aza indirme durumu var. Bu durum söz konusu.
Şu anda yaklaşık tam bir metredeyim. E, elimde eldiven olmasına rağmen elim yanıyor şu anda. Diğer odunlarımızın yanışı malum gözüküyor. Pavlonya'da herhangi bir belirti yok. Ve Pavlonya'nın dışındaki her iki ağaç kerestesi de oldukça yaşlı keresteler. Bu Pavlonya kerestemiz iki yaşında kesim yapılmış küçük bir tomruktan elde edilmiş keresteler. Zaten bunun videolarında daha önceki paylaşımlarda sunmuştuk. Onlar görülmüştü. Aynı şeyin şu anda devamını sağlıyoruz. Yaşlı çam kerestemiz kırk altmış yaşında ortalama. Kavak ağacımızda yirmi, yirmi yıllık, yani yirmi yaşında bir kavaktan elde edilmiş bir kesit diyelim. Kavak kerestemiz bir hayli karardı. Alevler devam ediyor. Ama Pavlonya'da henüz bir alev ortamı göremedik. İlk yanma esnasında üzerindeki e, hızarın biçmiş olduğu liflerin e, kalıntıları var. Yani temizlenmemiş e, yüzeyler. Diğer ikisinin yüzeyi temiz. İlk anda e, küçük bir e, alevlenme oluşturdu. O da dışarıda kalan liflerden kaynaklanıyor. O lifler yandıktan sonra, e, karbonize olduktan sonra alev tamamen kesildi. Şimdi bunların e, bir tersini çevirip alt kısımlarını bir görmek istiyorum. Sizlere de göstermek istiyorum. Bu arada ısıdan benim e, bu mermerim patladı. Paramparça oldu. Şöyle çeviriyorum. Çam odunu. Bu çam odunu. Bu pavlonya. Bu da kavak. Evet, üçünü de koyduk yine. Şöyle gene destekleyelim, düşmesinler. Kavak neredeyse e, karbon durumuna geçti tamamen. İyice yandı. Çamın içerisinde tabii ki reçine özü var. E, çamın yanışı diğerlerinden daha kuvvetli. Yalnız yanma eşiği iki yüz otuz derecelerde başlıyor.
Pavlonya'nın ise e, dört yüz otuzdan e, sonra e, yanma eşiği. Kavağı incelemedim ama kavak e, yanış e, ısısı da sanıyorum yine e, çama yakın veya bir tık aşağıda olabilir veya bir tık yukarıda olabilir. Onu tam bilemiyorum. Onun konusunda emin olmadığım için rakam veremeyeceğim. Pavlonya'nın e, alevsizlik özelliği dört yüz otuz santigrata kadar çıkabiliyor. Çam odununda, çam kerestesinde veya kavakta iki yüz iki yüz otuz e, arası. Zaten üç şart e, bir araya geldi mi e, biliyoruz ma-, e, yangın oluşuyor. Yanıcı madde, oksijen ve ısı. Isı değeri, e, yanıcı madde ve oksijen e, birleştiğinde e, yangına e, dönüşüyor. Çam odunu e, halen devam ediyor. Pavlonya odunu alev, alevsizlik olmasına rağmen e, karbonize olarak e, iyice bir e, kütlesi zayıfladı. Onu görebiliyorum. Şöyle içine biraz bakalım. Evet. Hatta şöyle vurabilip, vurup kırabilirsem biraz kesitlerini görme şansımız olacak. Çam, çam kerestesi yanışa devam ediyor. Onu da kırdık. O da tamamen e, iç kısmı karbonize olmuş vaziyette. Pavlonya'da bir miktar lif gözüküyor. Kavak içerisinde de orta kısımda yine liflerin hala e, yanacak özelliği devam ediyor. Yanma özelliği devam ediyor. Fakat altındaki mesafe e, yanış e, derecesini biraz düşürdüğü için e, ateşin harı da biraz geçti. Ama bakın ateşin içerisine koyduğumuzda yine alev yükseliyor. Şöyle şunları şöyle yapalım. Daha belirgin olsun.
Ateşin tam ortasında, yani e, közün üzerinde harlı nokta, yani ateşin derecesinin en yüksek olduğu noktadaki yanışlarını e, yine görebiliyoruz. Pavlonya'da bir miktar alevlenme oldu. İçerisinde son kalan lifleri e, sanırım yakıyor. Karbon dışında kalan. Şunu da çevirelim bakalım. Evet. Çamda ve kavakta yanış devam ediyor. Pavlonya'da hafif bir e, alevlenme söz konusu. İç özünde kalan e, yanmamış lifler herhalde. Karbonun e, oluştuğu liflerin dışında kalan nokta küçük bir alevlenme e, oluşturdu gibi gözüktü. Bu şekilde e, yaşam alanlarında e, özellikle önemli yangın e, sirayet edebilecek noktalarda pavlonya imalatı e, gereçler elde edilirse, onlar kullanılırsa büyük ihtimalle e, yangın zararlarını, can kayıplarını özellikle e, azaltabilir, en aza indirebilir. Bu konuda e, bu yapmış olduğumuz küçük deney bizlere inşallah bir bilgi sağlamıştır.